Merhaba arkadaşlar. Bugün Mafia 2 Definitive Edition'la karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümün sonunda oyunu bitirdiğim yerde oyun save almamış. O yüzden bu teyzeyi tekrardan hastaneye getirdim şimdi.
All right, kid, drop me at the hospital right here.
Şöyle bırakalım teyzeyi.
The office is across the street. Okay, thanks for the ride, kid.
Thanks, Maria. I'll see you.
Tamam hadi defol artık, tamam. Heh, şu fiyat yönetim ofisine gidelim bir an önce. Geçen bölüm hiç fark etmemiştim ben oyunun orada save almadığını. O yüzden videoyu orada bitirmiştim. Neyse sıkıntı yok zaten. Aha burası mı şimdi? Kaçışımın kolay olması açısından arabayı şöyle kenara bıraksam. Tamam. Ben doğru geldim değil mi bu arada ya? Evet doğru geldim. Aynen şurası yanıp sönüyor zaten. Tamam. Hadi çok dikkatli, çok profesyonel oluyoruz. Giriş yolu bul. O teyze ne diyordu? Pencere mencere bir şeyler diyordu. G tuşuna basarak. Tamamdır. Aha da pencere. Değil mi? Yani burasıdır. Aynen yanıp sönüyor zaten. Sanki şurada da bir yer yanıp sönüyor gibi geldi bana. Dur bakayım. Yanlış mı gördüm ben? Buradan da girebiliyormuşum. Burası nereye çıkıyor? Bir buradan <laughs> gireyim bakayım. Müdürün ofisi. Konuşup etkisiz hale getirebilirsin. Tamam getirelim. De ben şu an buradan girerek doğru mu yaptım? Aşağıdan girsem daha mı mantıklıydı? Gerçekten bir fikrim yok. Vito'cum dur Vito'cum. Sakin ol Vito'cum. Bu adam buraya mı geliyor? Gelsin bakalım. Tamam. The Enforcer diye başarım kazandım bu arada. Onu al. Oyun Hitman'e dönüştü bu arada. Bu adamı saklayacağız şimdi. Tamam.
Cesedi bırak. Ben buradan gelmedim mi az önce? Beyefendi sizi ben bir tekrar alayım bacağınızdan. Ha, kapıyı aç. Adamı tekrar al. Tam buraya kimse gelmez herhalde. Şimdi iki kişi daha var gördüğüm kadarıyla. Bir tanesi şurada oturuyor zaten. Aha. O nereye gidiyor? Onu bir yerde köşede sıkıştırmam lazım benim. Dur. Hoppa. Hoppacık. Ana bu adamın yerde feneri falan var. Kartlar al. Feneri alamıyorsun. Şu kapı açılıyor mu? Açılıyor. Güzel. Gel bakayım sen de. Bir de kıyafetini giyebilsek adamın tam hitman olacak oyun. Gel canım. Şurada müsait bir yerde dur. Odalarda niye hiçbir şey yok ayrıca? Neyse kapat şurayı. Kapat kapat kapat. O silahı alabiliyor muyum? Alamıyorum. Bir dakika, ben bu silahı aldım ama silahı geri neyle koyuyorduk cebimize? Ben araca bin, nişan al. Silahı gizle. He, tamam. Burada kat planı var. Benim gitmem gereken yer neresi? Burası tuvalet. Arşiv. Arşiv mi? Yo. Alt katta herhalde benim gitmem gereken yer. Tamam, o adamı paketleriz ya. Sıkıntı yok. Tek kaldı zaten orada. Endüstri bilmem ne bilmem ne. Karşı oda mı yoksa?
Okay, this is the director's office.
Aynen.
This is where the key should be.
Tamam, masadaymış zaten. Aha da bulduk.
All right, here's the key. Now I gotta get to the safe.
Bakayım tipine nasıl bir şeymiş müdür. Ayın elemanı gibi bir şey sanırım bu. O öldürdüğüm elemanlardan biri mi acaba? Üzüldüm bak.
Aşağıdaki hareketlendi mi, bana mı öyle geliyor? Yoksa oturuyor mu hala orada? Kasa burası mı? Bir dakika, ben o adamı yine her ihtimale karşı temizleyeceğim bu arada. Şeyle devam. Bu adamı temizleyip şuraya tekrardan bir göz gezdireceğim. Kolay gelsin. Ne oldu lan? Nasıl oldu lan o? Animasyon hatasına bak. Şimdi biz buradayız. Tuvalet. Ya ben bir gezeceğim etrafı. İçime sinmeyen bir şeyler var arkadaşlar. Fazla kolay oldu çünkü. Bu nereye çıkıyor lan burası? Bu ne? Kaçış için mi kullanacaktık acaba burayı? Ben buraya girdim ama. Nerelere geldim oğlum ben böyle? Vallahi ben bir yerlere geldim ama. Gerçekten nereye geldiğime dair bir fikrim yok arkadaşlar. Bu ne? Buradan geldim ben. Peki bu odalar niye var? Aha. Kasa alarmı. Ana. Demek ki ben o kasayı açınca alarm çalışacaktı. Ve ben şu an onu etkisiz hale getirdim, öyle mi? Tamam, çık çık geri gidelim, çık.
Burası mıydı? Aynen burası. Kapıyı da kapatalım. Ne olur ne olmaz. Aç canım burayı. Tamam. Tamam. Easy. Kapat şurayı tekrar. Demek ki ben bunu çalıştırınca o alarm, aşağıda kapattığım alarm aktif olacaktı. Peşimize polis düşecekti. Evet, aldık kağıt mağıt bir şeyler. Kaç. Kaçalım. Çok açıklayıcı bir bildirim olmuş. Kocaman kaç yazması da. Geldiğim yerden mi gideyim? Tam hitman olduk bu arada ha. Gerçekten tam hitman olduk. Buraya nereden çıkmıştım ben? Tam şuradan. Buradan da böyle. Hadi kolay gelsin. Vallahi easy ya. The Professional diye de başarım kazandım arkadaşlar bu arada. Dediğim gibi çok rahat, çok profesyonel olduk. Aynı Polat Alemdar. Temiz. Oh, arabamıza da binelim. Mis gibi gidelim buralardan. Freddy'nin barına geri dönüyoruz. Map'e bakayım ne kadar gidiyorduk. Çok bir yer gitmiyormuşuz. Güzel. Bu iş için kaç para alacaktık biz? Onu da hatırlamıyorum bak. Hocam yavaş. Heh. Bu arabayı da bir ara yaptıralım ya, parayı kıyıp. Tam babamızın borcu var da yani. Az illegal işler yapmıyoruz. Böyle müsait bir yere bırakayım. Freddy aç canım kapıyı. Bu işin üstüne bir kahve iyi gider bu arada.
You want something to drink?
Viski, konyak, viski ver viski. Tam zengin içeceği ver. Tam benim gibi adamlara göre.
Ha, yukarı çıkıyorduk buradan. Tamam.
Well, how'd you make out?
Piece of cake. They're in for a shock in the morning.
That's good. I see Joe knows how to pick his friends.
Bence de çocuk oyuncağıydı bu arada.
Let's see what we got here. Ah, shit.
Ne oldu lan?
Something wrong?
You bet your ass there's something wrong. These stamps you took have an expiration date, and that date is tomorrow.
So, what exactly does that mean?
It means they're gonna be fucking worthless. But wait.
Haydi.
If you can get them to the gas station attendants by midnight, they'll be able to stamp them and redeem them. You better bring them to every gas station in town. They gotta get there by midnight or we're screwed. You don't sell them in time, you get nothing.
Hepsini dolaşacağım. Gece yarısı dolmadan.
Wait a minute, that wasn't our deal. You didn't say anything about any expiration dates.
Well, shit happens, doesn't it? Look, you pull this off, I won't forget it, trust me.
Bak seni hiç sevmedim çocuk.
Now get going. The faster you unload them, the more money you get.
Böyle alelacele iş yaptırılmaz adama. Ayıp. Paramı da vermedin zaten. Bir de şimdi kart dağıtmayla uğraşacağım. Harika. Herifin ismi neydi onu da hatırlayamadım. Neyse gidelim de dağıtalım şu lanet kartlara.
Okay, take care.
Şimdi bir tane burada var. Nasıl yapacağız? Buraya dağıtsam. Buradan böyle gitsem. Şöyle gidip. Buradan başlayayım önce. Buradan öyle gideyim. Oradan karşıya geçsek. Ya da yok. Şöyle yapalım. Şimdi önce buna gidelim. Sonra buna. Sonra buna. Sonra buna. Oradan karşıya geçelim. Buna, buna, buna öyle gidelim. Tamam, önce bununla başlıyorum. Umarım yetiştiririm. Polisle falan hiç uğraşmak istemiyorum. Şansıma da yolda pek trafik yokmuş. Güzel, hoşuma gitti. Kasiyerin yanına park et, E tuşuna bas.
Hey, interested in
Tamam, sen onunla ilgilenirken Vito'cum. Ben buna gidiyorum hemen. Heh.
buying some gas stamps?
Sure. Just keep this between you and me, all right?
Hadi hadi hadi.
No problem. Just make sure you do the same.
Sure. Sounds good to me.
Tamam. Ne benzin oğlum? Niye benzin alayım? Aa, bir de benzin bitme riskim mi var benim? Şaka yapıyorsun. Hocam dur, hocam dur dur dur. Panik oldum dur. Gerçi şu an lamba yanıp sönmüyor. Sıkıntı yok da. Gerçekten çok yere gideceğim. Acaba benzin dayanır mı? Korkmadım değil. Ben bu arabayı hiç benzin almadım çünkü şimdiye kadar.
Hiç hız limiti falan umurumda değil. Zamanla yarışıyoruz çünkü. Hadi çabuk dön. Neresi? Çık şuradan.
Hey,
Hemen sıradaki. Buna.
you in the market for some surplus gas stamps?
Sure. Where'd you get 'em?
Hadi biraz çabuk, hadi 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 hadi, boş yapma hadi.
On second thought, I don't even want to know.
Smart man. All right, now fork over the dough.
Yeah, all right.
Konuşma bitmeden beni hareket ettirmiyor bu arada oyun.
Just hope I don't get in trouble for this.
Don't worry about it. Just keep your mouth shut.
Allah. Çık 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 çık, aç yolu, aç aç aç, hastam var, aç. Polis hiç umurumda bile değilsin. Aman. Bunu arkadan çarpmayalım. Arkamdan polis geliyor bu arada. Tam hız sıkıntısına girmedik polise, güzel. Hemen şurada bir tane benzinlik var. Al canım benim.
Hey,
Şimdi buradan buna mı gidip öyle mi dolaşalım? Buna gidip böyle böyle yapabiliriz. Ya da önce buna gidelim, tamam.
I got some extra gas stamps. You interested?
Umarım doğru seçimi yapmışımdır.
Yeah, sure. I'm interested.
All right, here you go. Fork over the dough.
Sure. Here's your money.
Hadi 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 hadi, tamam tamam, hadi boş yapma hadi.
Thanks, pal. Now forget you saw me.
Hadi. Aman. Kocaman direğe çarptım ya. Dur yavaş. Şu an ölmek son isteyeceğim şey olur bu arada. Polis bey bir şey yok. Hocam çek kenara. Çek kenara. Heh, geçeyim şöyle önüne. Polis bey bir şey yok. Aman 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 aman. İyi, önümü açmış oldun, güzel. Buradan kestirme yapabilir miyim? Yapabilirim bence.
Buradan böyle döneceğiz. Daha ne kadar var? Çıksın artık şu benzinlik önüme. Aha da burası. Al bakayım kartları.
Hey, I
Şimdi buradan buraya.
got some extra gas stamps. You interested?
Yeah, sure. I'm interested.
All right, here you go. Fork over.
Bir dakika, yanlış tuşa bastım. Nasıl gideceğiz? Düz devam edeceğiz. Oradan karşıya geçeceğiz.
Sure.
Tamam.
Here's your money.
Thanks, pal. Now forget you saw me.
Hadi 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 hadi. Tamam hadi hadi. Boş yapma hadi. Zamanın yarısı bitti. 2 tane kaldı gitmem gereken. Ha, hepsine gitmem gerekmiyor mu? Ulan baştan desene ya. Ben de en uygun rotayı ayarlamaya çalışıyordum boşu boşuna. Hiç dikkat etmedim arkadaşlar ona. Gerçi bu yol otoyol olduğu için hız konusunda problem yaşayacağımızı zannetmiyorum. Basıp gidebilirim istediğim gibi. Işık bu arada gözümü aldı. Şimdiye kadar oynadığım en heyecanlı bölüm bu arada arkadaşlar. Abartısız söylüyorum. Yok bir şey, yok bir şey. Hızımız, takılma öyle şeylere polis bey. Aman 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 ölmeyelim de tabii bir yandan da. Tamam, artık hız cezası da yemeyeceğim. Sanırım plakamı tam okuyamadılar çünkü.
Listen, I got these extra
Buradan da buna gideriz ve biter. Aynen.
gas stamps. You want them? They're yours. Cheap.
Yeah, all right. I'm good with that.
All right, here you go. And keep your mouth shut about this, all right?
Sure thing, buddy. It'll be our secret.
Tamam.
It better be.
Arkamdan polis geliyor ama sıkıntı yok. Korna niye çaldıysam. Sol shift'e basacaktım arkaya basmak için. Arkaya bakmak için. Basmak için diyorum. Heyecandan elim ayağım tutmuyor. Ki yetiştirdik zaten. Son bir tane gitmem gereken yer var ve vakit daha çok. Daha rahat olabilirim artık. Tabii çok da rahat olmayalım, ne olur ne olmaz. Bu sol taraf stadyum falan mı? Sol ilerisi. Çatıda değişik değişik ışıklar var. Ne acaba burası?
Neyse. Şimdi derdim o değil. İleride polis var bu arada. Ha, kayboldu. Tam şu hız sınırını açalım. Ya böyle de çok yavaş gidiyoruz ama ya. Polisin önüne geçsem sıkıntı kalmayacak da. Heh, tamam. Kaptırabilirim artık. Tamam. Mission complete.
Hey, interested in buying some gas stamps?
Oh be.
Sure. Just keep this between you and me, all right?
No problem. Just make sure you do the same.
Sure. Sounds good to me.
All right, that's the last of them. At least I got some cash. I should head back to Joe's.
En azından 3-5 kuruş kazandım falan diyor. Kaç para kazandık gerçekten? 600 dolar kazandık. Güzel para. Benzin ne diyor? Görev bitirmek için Joe'nun yerine git. Bu arada yeni bir başarım daha kazandım. Mailman diye. Tamam, bir an önce sağ salim bir şekilde Joe'nun yanına gidelim. Ya da gitmeden önce ben buradan bir benzin alayım. Zaten başka seçeneğim yok. Trago benzin vereceğim.
Looking to fill up, boss?
Full tank, please.
Fulle fulle.
Sure thing.
Yapıştır.
I'm just doing this part-time. What I really want to do is act. You know, like on radio.
Kaç para ödeyeceğim? Yazıyor mu? Yok.
Here you are.
Thank you.
Bu ne lan?
See ya.
Sadece 1.62 dolar mı? Vay anasını. Bir depo benzine 1.62 dolar verdim ben sadece, öyle mi gerçekten? Çok iyi. Tabii oyun 1940'lı yıllarda geçtiği için günümüzdeki gibi bir enflasyon yok. O yüzden bir depo benzin 1.62 dolar. Yani 350 dolara araba falan alınabiliyor, düşünün. Of, bu yolda ne kaptırılır bu arada. Ki ben de öyle yapacağım zaten. Güzel bir kamera açısı yakalayayım dedim de yok. Çok iyi gidiyoruz bu arada. Vallahi fena gidiyorum. Kaza yapmak en son isteyeceğim şey. Ama Joe neredesin Joe? Bir an önce save alsın şu oyunu. Hala çok korkuyorum. Diamond Motors. Burada araba falan satılıyor herhalde değil mi? Herhalde. Joe aç kapıyı, geldim Joe. İki çay çorba bir şey koy. Bu garaj mıydı? Hayır bu değil. Bir yandaki. Bu arabayı da bir ara yaptıralım. Tamam. Koşturmaya gerek yok apartmanın içinde. Yürüye yürüye gidelim ya. Yeterince aksiyonlu bir bölümdü zaten. Allah'tan orada alarm kapatma diye bir şey varmış. İyi ki de kurcalamışım yani ben o binanın alt katını. Yoksa bir de polisten kaçmayla uğraşacaktık. Ben bir kat yukarı mı çıktım? Doğru mu geldim? Doğru geldim, tamam. Ne yapacağım? Joe nerede? Joe daha gelmemiş. Şurada iki atıştıralım. Toz bira, kola, sandviç. Ver bir sandviç gömelim. Fatura Joe'ya kesiliyor zaten. Uyu. 4. bölüme geçmiş olduk. Murphy Kanunu. Little Italy 11 Şubat 1945.
Jeez.
Ne oluyor lan?
Look at this. Didn't know Joe could even write.
Ne yazmış?
You got another job. Something really big. Stop by Freddy's tonight. Bring a piece and some lockpicks.
Emanet ve maymuncuk. Freddy'nin mekanı bir silah ve maymuncukla giderek Joe ile buluş. Tamam, bunu önümüzdeki bölüm halledeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.